We are heroes tonight. We will fly
Dostlar, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün tek bir amacımız olacak. Stephen Curry'e bir N B A şampiyonluğu daha kazandırmaya çalışacağız.
Steph, I mean, come on, man. This guy is uh, from a different planet.
He'll go down as the best shooter in league history.
He's the modern M J.
I believe that uh, the best player in the world is uh, Steph Curry.
There's calmness about him, which is uh, extremely deadly.
You've obviously played with one of the greatest point guards of all time, Steph Curry. Have another one.
One of, or the greatest point guard of all time.
He's a four-time N B A champion, a two-time league M V P, a member of our seventy-fifth anniversary team, and for the first time ever, he's an N B A Finals M V P. The two thousand twenty-two Bill Russell N B A Finals M V P Award goes to Stephen Curry.
Kariyerinin sonuna kadar bu takımla, şu anki Golden State kadrosuyla bunu başarması çok zor Stephen Curry'nin. Biz de bugün Steph Curry dışında herkesi takaslayarak belki de Curry'e iki sene içinde en azından bir tane şampiyonluk kazandırmaya çalışacağız. İlk takasımız bu olacak. Jimmy Butler ve Richaun Holmes'u Miami'ye göndereceğiz. Jimmy Miami'ye geri dönecek. Miami'den Bam Adebayo ve Davion Mitchell'ı alacağız. Bam Adebayo bizim beş numaramız, Davion Mitchell da Stephen Curry'nin yedeği olacak. Tabii ki takaslanmazlarsa. Bu takası gerçekleştirdik ve Bam Adebayo ve Davion Mitchell Golden State'te. İkinci takasımız Draymond Green, Trey Lyles'ı Denver'a gönderecek bir takas. Onlardan dört numaramız için Aaron Gordon'ı alacağız ve Aaron Gordon Golden State'te. üç numara için yapacağımız takasta Detroit'te olacak. Brandin Podziemski ve Buddy Hield'ı Detroit'e göndereceğiz. Ausar Thompson çok genç bir isim, çok atletik bir isim. Onu Golden State'e katacağız ve Ausar Thompson Golden State'te. Yedek iki numara için yapacağım takasta Corey Kispert'ı Golden State'e getireceğim. E, yedekte bir numaramızda e, Davion Mitchell var. Çok iyi bir savunmacı biliyorsunuz. Onun üstüne Corey Kispert'ı ekleyeceğim. Yani kadro şöyle olacak. Davion Mitchell, Corey Kispert, üç ve dört numaraya kimi eklersek onları içerecek bench'imiz en azından. O yüzden Corey Kispert Golden State'te. Bu takaslardan sonra kadromuz Steph Curry, Nickeil Alexander-Walker, Ausar Thompson, Aaron Gordon, Bam Adebayo şeklinde olacak. Yedeklerde Robert Williams, Davion Mitchell, Corey Kispert, Matas Buzelis yedeklerimizi oluşturacak. Takasın son gününe gidelim. Takım çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bu yüzden Robert Williams'a üç yıllık bir kontrat vereceğim. En azından bizim sene sonuna kadar eğer şampiyonluğu kazanamazsak bu sene, seneye ve sonraki senelerde de götürecek bir kontratı olsun diye.
Geri kalan oyuncularda aslında düşünmemiz gereken biri yok. Stephen Curry'nin kontratını tabii ki uzatacağız. Şimdi sezon sonuna simüle edebiliriz. Bakalım sezon sonunda nasıl bir takım olmuşuz. İlk sezonun sonuna geldiğimizde Luka Doncic yılın en değerli oyuncusu, yirmi dokuz sayı dokuz rebound on asistle neredeyse triple double yapmış Luka Doncic bütün sezon. Cooper Flagg yılın çaylağı, Malik Monk yılın altıncı adamı, Wemby yılın en iyi savunma oyuncusu ve Amen Thompson yılın en çok gelişme kat eden oyuncusu oluyor. Shai yılın en clutch oyuncusu ve yine Dallas'ta Jason Kidd yılın koçu oluyor. Takımlara geldiğimizde acaba Steph Curry nerede diye baktım ama Steph Curry'yi göremedim ama Ausar Thompson'ı gördüm. Yılın en iyi savunma takımına seçilmiş.
Uh, go and get it. Go, go and get it. Go. We go and get it. We go and get it. Go. We go and get it. Uh, go and get it. Yeah. Go and get it. We go.
Ausar Thompson. Başka bir oyuncu maalesef bizde yok. Hemen oyuncu ve takım istatistikleriyle devam edelim. Takım istatistiklerinde konferansımızda Dallas ve Minnesota'nın arkasından üçüncü en iyi takım oluyoruz. Ama lige çok kötü başladığımızı, kimya yüzünden de çok darbe yediğimizi söylemek istiyorum. İlk on maçta zaten ancak kimyayı oturtturmuştuk. Savunma olarak ligin açık ara en iyi savunmasıyız. Hücumda maalesef o kadar iyi değiliz. Belki hücumda başka bir sistem deneyebilirim playofflar için. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Curry yirmi sayı yedi asist oynamış. yüzde kırk dört ile üçlük atıyor Steph Curry bu sene. Aaron Gordon ona yirmi sayıyla eşlik etmiş. Müthiş bir performans ondan. Bam Adebayo on altı sayı on rebound, bir blok bir buçuk top çalma. Ausar Thompson on dört sayı sekiz rebound beş asist iki buçuk top çalma bir buçuk blok, müthiş oynamış gerçekten. Nickeil Alexander-Walker yüzde otuz bir ile üçlük atması kötü bizim, e, yani az kadromuzda ikinci numarayı oynuyor. O yüzden kötü bir performans bu. Corey Kispert belki oraya çekilebilir. yüzde kırk iki ile üçlük atıyor çünkü. Robert Williams güzel performans, sekiz sayı sekiz rebound bir buçuk blok yedeklerden ve Matas Buzelis sekiz sayı üç reboundla iyi bir katkı vermiş. Playoff'lara geçebiliriz. Evet, play-in'lere geldiğimizde Oklahoma play-in'de San Antonio ile oynayacaklar. Sacramento Portland'da oynayacak. Bu tarafta da Indiana, Chicago, Boston, Milwaukee eşleşmeleri. Ve Milwaukee çıkıyor, Chicago çıkıyor, Indiana ve Boston eleniyor. Çok önemli iki takım. Burada da San Antonio çıkıyor. Önemli Oklahoma çıkıyor, Sacramento eleniyor. İlk roundda rakibimiz Los Angeles Lakers olacak. Jonathan Kuminga eklemesi gelmiş onlara dört numarada. Rui Hachimura'yı takasladılar muhtemelen. Güzel. Kadro olarak bence çok daha iyi bir kadroyuz. Sadece Ee, evet, biraz guard pozisyonda Luka Doncic'i kim savunacak? Derken ilk maç onlara gidiyor. Nickeil Alexander-Walker'ın yirmi sayısı yeterli olmamış. İkinci maç biz de çok rahat kazanıyoruz. Steph Curry on dokuz sayı, dokuz rebound, dokuz asist oynuyor. Üçüncü maç Lakers'ta bir sayıyla gidiyor. yirmi beş sayısı yeterli olmamış Bam Adebayo'nun. Dördüncü maçta onlarda. yüz on bir sayı atıyoruz. Sayı konusunda çok ciddi problemlerimiz var. Şunu nötrale alacağım. Bunu da nötrale çekeceğim. Bakalım bu etkileyecek mi takımımızı? İlk çeyrekte çok iyi performans. Güzel bir ikinci çeyrek ve paramparça ediyoruz Lakers'ı kendi evimizde. Seri uzayacak üç iki. Bam Adebayo yirmi iki sayı, yedi rebound, beş asist oynuyor. Seride bir sonraki maç Lakers'ın evinde. Bakalım nasıl bir maç olacak. İlk maç, pardon ilk çeyrek çok iyi geçti. Güzel bir maç oluyor. Çok yakın bir maç oluyor. Ve son dakikalarda neredeyse dönüyordu Lakers ama alıyoruz. yüz on yedi yüz on beş ve yedinci maça gideceğiz. Kendi evimizdeyiz. Çok iyi de bir ilk iki çeyrek oynuyorduk diyecektim ki geri döndü Lakers derken eliyoruz Los Angeles Lakers'ı. üç birden döndük bu seride. Stephen Curry otuz sayıyla bizi ikinci rounda taşıyor. İkinci round eşleşmemize geldiğimizde Minnesota ile oynayacağız. Ben hemen koçluk ekranında şöyle bir değişiklik yapacağım. Anthony Edwards'ı Ausar Thompson'a vereceğim. Bence bu iyi bir eşleşme olacak. İlk maçı onlar kazandı. Anthony Edwards yirmi sekiz sayıyla oynuyor. İkinci maç bizim. yüz on iki yüz dört. Anthony Edwards yirmi beş ama yeterli değil. Nickeil Alexander-Walker otuz sayı. Üçüncü maçta bize geliyor. Müthiş bir playoff geçiriyor bu arada Nickeil Alexander-Walker. yirmi sayı atıyor playofflarda. Hadi alın bunu. Hadi alın bunu. Dördüncü maçta bizde. Stephen Curry yirmi üç sayı sonunda oynadı. Gelir mi? Gelmedi. üç iki yaptı Minnesota. Şunu kazanalım ya. üç üç olmasın derken dört iki Aaron Gordon. Aaron Gordon bize konferans finallerini getiriyor. Rakip Los Angeles Clippers. Clippers olacak. Kawhi Leonard, Ausar Thompson eşleşmesi. Şimdi rotasyonda Matas Buzelis'e on iki dakika, Corey Kispert'e on beş dakika, Davion Mitchell'a on altı dakika, Robert Williams'a yirmi dakika verelim. Bam otuz sekiz, Curry kırk dakika oynayacak. Aaron Gordon otuz beş, Ausar Thompson otuz dört dakika alacak. İlk maç konferans finallerinin bize geliyor. Curry yirmi dokuz sayı.
Ama ikinci maç Clippers'ın. Bradley Beal çok iyi bir performans gelmiş. Üçüncü maç bizde. Yine Bradley Beal'ı durduramadık ama Stephen Curry yirmi altı sayı, yedi tane de asist yanına. Çok güzel. üç bir Stephen Curry otuz yedi sayı. Gelir mi? Gelir mi? Finaller gelir. Bam Adebayo konferans finallerinin en değerli oyuncusu oluyor. Jalen Brunson'la New York'la karşılaşacağız.
Seconds.
Ve
Brunson stops on a dime. Launches. Oh, yeah! Jalen Brunson buries it. Knicks lead by three.
Clippers serisinin son maçında Bam Adebayo otuz dört sayıyla bize turu getirmiş resmen. Ve bildiğimiz New York kadrosuyla karşılaşacağız. Açıkçası Curry, Jalen Brunson dışında herkes savunabiliyoruz. Yani diğer oyuncuları nötralize ederiz. Curry mi daha iyi oynayacak yoksa Brunson mı? Bu seriyi bu belirleyecek. İlk maç bizim. İlk maç bizim. Curry ben daha iyi oynayacağım dedi. İkinci maç bu da bize geliyor. Müthiş bir performans Aaron Gordon. üç sıfır. üç sıfır Nickeil Alexander-Walker. Gelir mi yoksa geri mi dönecekler? Çok iyi bir ilk yarı oynadılar. Maç çok yakın. Maç çok yakın. Son üç dakika kala maça geçiyoruz. Maça geçtiğimizde New York on sayıyla önde. Şampiyonluk için sahadayız. Şimdi Jordan Clarkson.
And New York, looking at who they've got.
Jordan Clarkson bıraktı Al Horford.
Yabusele out there with Clarkson.
Brandon Clarke.
Then it's Brandon Clarke. Then there's Horford.
Orada Karl-Anthony Towns'a döndüler.
And it's Towns in at the pivot spot, manning the middle.
Cat. Cat Robert Williams'ın üstüne gitti.
Now here's Towns over Williams.
Karl Anthony Towns iyi savunma. Robert Williams çok iyi durdu.
Towns kicks to Clark.
Şimdi Jordan Clarkson perdeyi aldı.
Towns sets the pick for Clarkson. Four on the clock.
Jordan Clarkson içeriye yüklendi. Müthiş bir yardım savunması ve Bam Adebayo rebound'u aldı.
No good on that one. Great D that time from Adebayo.
Steph Curry.
It's a ten-point game.
Steph Curry orada floppy action istedim. Kime yapacaklar? Muhtemelen Nickeil Alexander-Walker'a yapacağız. Ve Nickeil çizgide atış başarılı değil.
Pass to Alexander Walker. And a chance there to cut it to single digit.
Brandon Clarke hızlı geldi.
Clarkson right side.
Jordan Clarkson orta mesafe Jordan Clarkson.
Gets it to go from eighteen feet away.
What the defense
Clarkson's got
Steph Curry.
gives them, nicely done in the mid-range.
Jordan Clarkson aslında iyi bir eşleşme. Steph Curry.
Adebayo with a screen on Clarkson. Here's Curry.
Curry. Yüklendi Stephen Curry, çok zor bir atış.
Curry, top finish inside.
Boy, such creativity, even when the defense is
Stephen Curry kaybetmeyeceğiz dedi.
Fourth, around forty-eight percent.
Jordan Clarkson. Jordan Clarkson yüklendi. Jordan Clarkson girdi.
Here's Clarkson.
İyi savunma. Robert Williams rebound onda.
Rebound by Williams. Warriors trail by ten.
Şimdi hızlı hücum fırsatı. Curry yüklendi. Curry içeride. Curry girdi.
Curry is inside. He gets it to fall.
Stephen Curry bitiriyor.
That makes it just a
take a hit, prepares for it, and makes the necessary adjustment.
Fark sekize indi. Jordan Clarkson'la geliyor New York. J C.
Clark a screen on Curry.
J C perde geldi Curry'e. J C yüklendi.
Here's Clarkson.
Rebound alalım.
Clarkson missing again.
Rebound alalım Robert Williams. Sakin.
Golden State's got some tough luck from three-point in the fourth quarter.
Sakin, bir üçlükle çoğu şey değişir. Perdeye geliyor Aaron Gordon.
They've hit just one of six from deep.
Aaron Gordon yüklendi Curry.
Here's Curry.
Curry içeride.
And foul on the shot.
Çift atış.
He'll shoot two on Jordan Clarkson.
İlk atış Stephen Curry'den başarılı.
The Steph Curry continues the line at will.
Şimdi çizgide ikinci atış.
Thompson is checked in for Robert Williams.
Bu da başarılı. Curry yirmi iki oldu.
So New York going with almost an entire G Anunoby comes in for Brandon Clarke.
Fark altı. Jalen Brunson oyunda.
Mikal Bridges checked in for Yabusele.
Jalen Brunson yüklendi. Müthiş bir savunma.
And it's Jalen Brunson in for Jordan Clarkson.
Ausar Thompson blokladı. Şimdi hızlı hücum fırsatı derken O G Anunoby. Sakin. İyi bir savunmacıdır.
This is the very definition of desperation.
Ausar Thompson perde hemen geçti.
Score every
Alley-oop geldi.
It's tipped. Bridges with the steal.
Olmadı. Olmadı Josh Hart.
Hart finds Brunson.
Jalen Brunson. Jalen Brunson dikkat etmek lazım.
And now we've got the intentional foul.
Bir dakika, late game fouling diye bir şey vardı. O mu açık acaba? Neden faul yaptık ki biz? Bunu kapatalım. Faul yapmayalım abi. Daha çok erken yani. Bir üçlüye her şey dönebilir bu maçta.
forty-four seconds left in the game.
Jalen Brunson.
Here's Brunson.
Brunson yüklendi. Müthiş bir savunma ama Jalen Brunson üç
Drops in the layup for two.
Late in the game, up big.
kişinin arasından.
Just a little bit less resistance right now. They are having their way.
Curry şimdi perdeyi aldı.
Here's Curry.
Steph Curry atışı başarılı değil Curry.
And he tries off the glass, but it's no good.
Ve evet, maalesef galiba bu maçta
They're in good position here to ride it out.
Uh, certainly, if they just play smart, this game's over.
olmayacak şampiyonluk. Derken Curry aldı orada Jalen Brunson'dan. Stephen Curry içeride bitiriyor bir anlık.
And they pick up two.
Umutlandık, yüz dört doksan sekiz faul yaptı.
Focus, just make the simple.
Bridges çizgide. Mikal Bridges ilk atışı başarılı.
He drops the first one, and that makes it a seven-point lead.
İkinci atışı bu da başarılı.
And so both free throws are good.
Mola geldi bizden.
And it's an eight-point.
This game is a wrap.
Well, I think he might just want to remind these guys, hey, let's finish the game the right way.
Curry üçlük kesti Stephen Curry. Bitmedi hocam dedi. Üçlük geldi Curry'den.
And an intentional foul right there.
Faul Curry. Çizgide Brunson. Çok zor buradan dönmesi ama. İlk atış.
So the first one drops, and that increases their lead to six.
Jalen Brunson kaçırmıyorlar. İkinci atış.
And a tough break as a second attempt at the line, no good.
Bu kaçtı rebound. Steph Curry şimdi. Hızlı hücumda. Steph Curry yüklendi. Step back, niye üçlüye çıkmadık ya?
Fires top of the key. No good there.
And it's still a rare sight to see rebound numbers like the ones he's had tonight.
İnanılmaz. İnanılmaz. üç bir oluyor seri. üç bir seri. beşinci maçtayız. Artık yani bu kadar dönüşe izin vermemek lazım. Ve vermeyeceğiz gibi duruyor. Darma duman ediyoruz New York'u. Bir buçuk dakika kala. Bu sefer şampiyonluk için sahaya geçiyoruz. Maça geldiğimizde Robert Williams oyunu başlatıyor. Curry aldı.
one forty-six left in the fourth.
Robert Williams perdeye gelecek. Robert Williams orada, Robert Williams içeride bomboş.
Williams, a screen on Clarkson. Curry passes to Williams, and Williams punches it home.
Robert Williams bitirdi. Stephen Curry'nin asisti.
Solid screen out there to do.
J C.
And so in the game for the Warriors, they've got Bam Adebayo, Thompson out there with Stephen Curry.
Cat, o da Guerschon Yabusele. LeBron'un üstünden bu arada inanılmaz bir smacı vardır.
Then it's Williams.
Little dummy On LeBron James! Wow!
Bron is good at taking charges. He
Vardır.
And it's Gordon in at the small forward.
Al Horford.
Now here's Horford.
Al Horford üçlükte Cat bomboş kaldı.
Towns has got room.
Atışı başarılı değil.
Thompson pulls it in.
Ausar Thompson rebound.
Thompson's got rebound number nine now.
Şimdi Steph Curry getiriyor topu.
What an effort here tonight.
That's gonna do it for this game. These teams, the entire season.
Curry orada karşısına aldı ama bir şey çıkmadı.
What an unbelievable journey. It'll be a hoisting of the Larry O'Brien for the Warriors.
Ausar Thompson tekrar Curry. Fake'ine cevap alamadı.
Tonight, they got everybody in on the scoring.
Curry yüklendi.
Had nice passing.
Curry geriye çıkardı, top kaybı.
It's led to good looks.
Just solid play by these guys.
Orada bir boşluk bulamadık. Brandon Clarke yüklendi.
And the goal they've been working toward all season is almost here.
İyi savunma Aaron Gordon. Brandon Clarke.
A chance to lift the trophy thanks to a fantastic Game five performance.
Doktor J C. Karl Anthony Towns. Cat.
What a great way to cap it off.
Cat yüklendi.
Taking care of business and making sure there wasn't gonna be those.
Müthiş bir savunma. Atış başarılı değil. Curry.
Now here's Curry. Williams, a screen on Clarkson.
Curry perdeyi aldı.
Pass to Gordon.
Curry çok güzel.
Thompson outside.
Aa, step through yaptı ya.
Curry with it.
Curry fake'ine cevap aldı. Stephen Curry içeride bitiriyor.
And he banks in the layup.
Got
Wanting to let go of the rope.
Here's Clarkson.
Şimdi Karl Anthony Towns yüklendi.
Here's Towns.
Çok iyi savunma ama hücum reboundu onda.
Kicks it out to Clarkson. Here's Horford.
Çıkardı Clarkson. Al Horford üçlükte.
Lets it go from deep.
Atışı başarılı değil.
Not gonna go that time.
Rebound bizde. Stephen Curry topu getiriyor.
Now here's Curry.
Golden State N B A şampiyonu olacak bir kere daha.
Pass to Adebayo. The three ball.
Ve bunu da üçlükle süslüyoruz.
Buries it from three.
Golden State Warriors N B A şampiyonu Stephen Curry N B A şampiyonu oluyor.
And just executing at a high level. You can see it in their faces.
Ve şampiyonluk kupası Robert Williams'ın elinde havaya kalkıyor.
Forever known as N B A champions.
Robert Williams Curry'yi çağırıyor. Stephen Curry ve kupa onun elinde de havada.
And you can bet back home the celebration has started.
Stephen Curry bir kere daha şampiyon oluyor.
Thanks for being a part of it with us all season long.
Gerçekten müthiş bir görüntü.
It's the N B A on two K Sports.
Çok hak eden bir oyuncu zaten Stephen Curry bunu. Finallerin M V P'sini yalnız Bam Adebayo'ya veriyorlar. Arkadaşlar iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi iki şampiyonluklarından sonra Stephen Curry beşinci şampiyonluğunu alıyor. Finallerin en değerli oyuncusu olamasa da Curry beş şampiyonluk kazanarak belki de tarihin en iyi oyun kurucusu olduğunu tarih kitaplarına yazdırıyor. Şampiyonluğu kazandığımız takımda da Steph Curry bir numarada, yedeği Davion Mitchell oluyor. iki numaradan Nickeil Alexander-Walker, üç numarada Ausar Thompson ve Corey Kispert hem iki hem üç numarayı yedekledi. Aaron Gordon dört numaramız, Matas Buzelis dört numara yedeğimiz, Bam Adebayo beş numaramız ve Robert Williams onun yedeği. Stephen Curry bugün şampiyonluk kazanarak bu videoyu bitirmemizi sağlıyor.
Beni izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda ve videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, esenlikle kalın efendim.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.